Bismillah diyelim ders hakkında, zikir hakkında. Şimdi zikir, e, mürşiden alınan yani tasavvufi zikir, mürşide e, hallerini, şeylerini yani yaşantısını, e, yani ne oluyor, ne bitiyor o mürşide sormak gerekir. E çünkü niye? Şeytanın Rahmani mi? Bu çok böyle çünkü cahillik, ahmaklık gereği e, çok yaşanan bir şey. Normalinde e, zikir çeker insan Allah için çeker ama e, işitiyor, duyuyor nefis sağdan soldan bir şeyler. Otomatikman onlar kafada zihne geldiği için de nefiste esfelin ve emmare olunca çalan nefis, aldığını zanneden nefis ya, otomatik bu işlere düşüveriyor. Halbuki zikirde Allah için oturursun, çekersin, kalkarsın, gidersin. Her gün devamlı çekmek çok önemlidir. Gaflette çekmemek lazım. Ha, o da bak, gaflette çekmemek lazım. Bu doğru bir sözdür. Gaflette çeksen de gaflette olduğunu uyandı adam. E, neyle çekecek? Gene gaflette çekecek. Ama sonuçta bu dersi çekecek. Ha, nedir? Konsantre, konsantre olmaya dikkat edecek. İlahente maksud rızaka matlubede hafif frenleyecek, duracak. Anlamını düşünebiliyorsa bana bunları yapması gerekir. Ama tabii bunlar zordur yani. Ama biz ne yapacağız? Dersimizi çekeceğiz. E, ondan sonra unutmayacağız. Nasıl Sofi aldığını zanneden, e, çalan olduğu için nefis muhakkak işitiyor sağda solda. Sancı yapar, ağrı yapar. Gerçekten yapar. Yapmaz değil ama e, nefis e, aşağıda olduğu için, yani ahmak olduğu için bunlardan at öyle alıyor, sonra beklemeye geçiyor. E, şeytan da bu kurnaz, bu işleri çok güzel bildiği için de buna zaten bunu yaptırıyor. Bunu düşündürtüyor. Düşünceyle ağrısızlık kovaladığı için adam otomatikman Allah yaratıyor. E, bu zaman sıkıntı oluyor. O yüzden zikir derslerinde böyle şeylerde mürşitten irtibata girmek lazım. Yani e, alim de olsa bir adam, e, şey de olsa bir adam, e, onun söylemesi hiçbir değeri yok. Direkt mürşitlik bir olaydır. Ders konusu böyle bileceğiz. Mürşidle bağ- bağlantı yapacağız, mürşide söyleyeceğiz. Çünkü bu işlerin hakikatini e, mürşidler bilir. Bunu böyle bileceğiz, böyle itikad edeceğiz. Çünkü niye bir daha söylüyorum? Nefis, esfelin ve emmare ise muhakkak aldığını zanneden kişiliği vardır. İşittiği zaman aa yanma oluyormuş, aa batma oluyormuş, bilmem ne, böyle çok var. Ha, içinde gerçekten orijinal bunu yaşayan da var. Ama bunu isabetli kararını mürşid verir. Kişi veremez. Hiçbir kişiye de böyle sormayın. Bunlar böyle mürşitler şey yapar. Çünkü zikir çok önemlidir. Kalbin çalışması muhakkak zikirle alakalıdır. Letaiflerin çalışması muhakkak zikirle alakalıdır çünkü. Bu önemlidir yani. Ama dediğim gibi nefis maalesef böyle şeylere, yani hatta hani anlattık. Alan, yani alan nefis var. Aldığını zanneden nefis. Alan nefis levvamede başlar. Levvame iczalı ve sonrası alır.
Kapasitesine göre alır. Aldığını zanneden emmaredir. E, nedir? O anda örneğin e, levvameye de dönebiliyor. Öyle oluyor yani. E, emmaredir. E, çalan esfelindir. E zaten esfelin insan böyle şeyleri kovalar. Yani istikamet nedir bakmaz. Gerçekler nedir diye sormaz. Çünkü nefsini esirdir. Nefis emreder, kişi bunu yapar. Gayre böyledir. O yüzden zikire dikkat edeceğiz. Zikir çok önemlidir, unutmayalım. Zikir kapı anahtarı gibidir. Zikirsiz zaten e, her şey yalandır. Ama zikirle de unutmayalım. Nefsin hakikatine göre kimsenin yaşadığı durumda nedir? E, zikirde aldatıcı oluyor. Çünkü aldanan insan, aldanan insan ya. Ne demek bu? Buna Allah aldanan insan demiş. E, bu insan yani her şeyde aldanan bir durumu var. Yani iki gün aldandı da bir gün aldanmadı değil. Aldanmadan ancak nasihat, yani aklı ve iradesi şuurlu olması lazım bir insanın. O zaman nasihat alan olması lazım. İlimle hareket ederse işte o, o zamanlar, o vakitler aldanmadan beri edilir. Aldanmadan beri edilir. Nasıl şimdi insanın hakikatinde emreden nefs olmasına rağmen nasıl namaz kılıyor, oruç tutuyor değil mi? E bunu Allah yaratıyor. O anları Allah yaratıyor. Çünkü Allah'ın muradı olduğu için o Allah'ın muradı gerçekleşiyor. Bu demek değildir ben yapıyorum, ben ediyorum. E zaten aldanan e, ben yapıyorum zannediyor. E, esfelin zaten kesinlikle ben yapıyorum da. E bu böyle de şimdi iki sohbet nasihat dinleyince ha tamam deyip de olmaz. O, o olmuyor. Çünkü sohbeti kalbine geleni bağlar. Onundur o inanç, onundur, o itikat onundur, o onun halidir. Ama bazı e, insan vardır, e, sohbeti, böyle sohbeti şey yapanlar, gönül bağı vardır. O bazı anlar yaşar ki o insan istifade eder. E, bu böyledir. Hakikati Allah çevirir. Ama çevirdiği kulları bellidir. Hakikate, kendini hakikate çevirdiğini zannedenler vardır. Halbuki hakikate dönük de değildir. E bu işler böyledir. Tasavvuf çok farklıdır. E bu nasihatler çok değişiktir. Bunlar kişiye göre unutmayalım, değişir. Alan olduğu zaman insan zaten onun zikri de fikri de e, rahmanidir. E, acısı sancısı da olur derste. E, o zaten rahmandır ama onu bir daha söylüyoruz. E, kimse buna bu böyledir diyemeyiz. Bunu çünkü kişi mürşidiyle paslaşması lazım. Bakın mürşidiyle. Yok alim yok kardeşim, yok salih yok kardeşim. Mürşid. Mürşid çok önemlidir. Çünkü mürşidlere Allah bu tasavvufiyeti vermiş. Mürşid bilir.
Çünkü ben onu kabul ettim, kendime şeyh kabul ettim dediğin zat bu. Yani senin maneviyatındaki e, Allah Celle Celaluhu durumunun e, ona e, nakşeder. O, onlar onun görevini yaparlar. Anladınız mı kardeşim? Teslim oldukça mürşide, teslimiyete göre insan nispetini alır. Mürşide muhabbetine göre ve teslimiyetine göre. Sanan kalırsan bende çok muhabbet var zannedersin. Çünkü sanansın. Aldanan oluyor insan. Ama insan e, yavaş yavaş ilerlerse, yani hidayet üzerine delalete düşmeden ilerlerse, yani insan yirmi dört saat günahkar olduğunu şuurunda, kusurlu olduğunu şuurunda kalırsa e, şeytan onu emin edemez. Saatli bir sohbettir, saatli bir şekilde gidiyordur zaten bu. Ama ne günah böyle şey var, ne böyle muhabbeti var, ne böyle pişmanlık şeyleri var. Gün içinde salmış kendini, e, sistemin içinde döngüde dönüyor. E, işitince birisini öyle bir tövbesi geliyor, öyle bir... Bu değil. Bu kişinin kendi iç alemindeki oluşumlardan dolayı kaynaklanan şeylerdir. Bu nasihatler neydi? Alan, arayan, alan bu nasihatlerde e, yol yapar. Çünkü niye? Bu anlatılanlar o kimseleri e, zaten yaşadığı şeyler gibidir. Ama çalan zaten ya nasıl Rabbani kitaplar okusa e, çalacak. E bunları da işittiği zaman e, çalacak. Bir şey işittiği zaman nefis muhakkak onu alacak, dönecek, kendi kendine yorum yapacak, kaçamaz. O yüzden işte aldananlıktan kurtulmak lazım. Uyanık olmak lazım. Akılla iradeyi anlamak lazım. Taklidi iman şunu muhakkak anlamak lazım. Şuurlu olmazsa insan, şuursuz insanın işleri, isabeti nadir olur. O nadirlerle mutlu olur ama genelinde hep kendini iyi zanneder. Allah muhafaza etsin. Ya Rabbi ben pişmanım. Bu itikat gibi beynin içine girecek, kalpte bu olacak. İnsan böyle dediği zaman Ya Rabbi ben pişmanım. O zaman insan e, övgü mövgü aramaz. Başkasıyla da uğraşmaz. Bu böyledir, böyle bilelim inşallah.